Gaziantep'te GAP Tarım, Tarım Teknolojileri ve Hayvancılık Fuarı'nın açılışı Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin katılımıyla yapıldı. Orta Doğu Fuar Merkezi'nde yapılan GAP Tarım açılış törenine Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin yanı sıra Gaziantep Valisi Davut Gül, Gaziantep Milletvekilleri Nejat Koçer, Sait Kirazoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Gaziantep Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ünverdi, kurum müdürleri ve diğer protokol üyeleri katıldı. Fuarın açılış töreninde bir konuşma yapan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, 2020 yılında tarımsal hasıla ve bitkisel üretimde Cumhuriyet tarihi rekoru kırıldığını belirterek, tarım ve gıda ürünleri ihracatının da %5 artışla 20,7 milyar dolara ulaştığını söyledi. Gaziantep özelinde de açıklamalarda bulunan Bakan Bekir Pakdemirli, kentte tarımsal üretim değerinin %78 artış gösterdiğini ifade etti.
Bugün açılışını yapacağımız bu fuar biliyoruz ki başta kent ve ülke ekonomisi olmak üzere Gaziantep'in tarım ve hayvancılıktaki başarısına önemli katkılar sağlayacak. Özellikle yeni tarım teknolojileri, yeni yöntem ve yeni fırsatlarla tanışan çiftçimiz de üretimin kalitesini artıracak, pazar imkanlarını genişletecek. Zira Gaziantep kaliteli üretimini tarımsal sanayiyle güçlü bir şekilde buluşturan şehirlerimizin en başında geliyor. Gaziantep sadece Türkiye'ye değil, dünyaya da ürün gönderen bir şehir. Antep, mevcut lezzet çeşitliliğiyle neden gastronomi turizminde dünyada bir numara olmasın? İşte bu gastronomi potansiyelini çok daha iyi değerlendirmek ve daha çok tanıtmak zorundayız. Bu fuar organizasyonu tarım sektörünün vitrini olmasının yanında Antep'in gastronomi potansiyelini daha geniş kitlelere ulaştırması açısından da önemlidir. Bizler de bugün 120'ye yakın firma temsilcisinin katılımıyla açtığımız bu büyük tarım fuarında hem madden hem de manen bakanlık olarak yanınızdayız. Bu amaç doğrultusunda yapmış olduğumuz yatırımlar ile geçen yıl meteorolojik kuraklık ve küresel ısınmanın etkilerine rağmen toplam bitkisel üretimimiz 9 milyon ton artışla 126 milyon tona yükselerek Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdı. Büyükbaş hayvan varlığımız 2020'de 18,2 milyon başa yükselerek Cumhuriyet tarihimizin en yüksek seviyesine ulaştı. Küçükbaş hayvan varlığımız ise son bir yılda %12 artışla 54,1 milyon başa yükselerek son 30 yılın en yüksek rakamına ulaştı. 2020'de %4,8 büyüyen tarım son 3 yıldaki en yüksek büyüme rakamına ulaştı. Yine tarımsal hasılamız ise bir önceki yıla göre %20 artarak 333,3 milyar liraya yükseldi ve Cumhuriyet tarihinin yine rekorunu kırdı.
Tarım gıda ürünleri ihracatımız bir önceki yıla göre %5 artışla 20,7 milyar dolara ulaştı. Dış ticaret fazlamız ise %9 artışla 5,5 milyar dolar olarak gerçekleşti. Ayrıca özellikle altını çizerek söylemek istediğim bir husus var. Göreve geldiğim günden bu yana çiftçimizi koruyacağız, tüketicimizi de kollayacağız demiştim. Bu manada Gaziantep'li çiftçi kardeşlerim bilirler. 2002 öncesinde destek neredeyse yoktu AK Parti hükümetleri öncesinde. Birkaç sınırlı müdahale alımı vardı. 2002 sonrasında ise artan destekler ya olmayan müdahale alımları ya da sınırlı müdahale alımları vardı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sonrasında ise Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle hem destekte artış hem de etkin müdahale alımlarını birlikte uyguluyoruz. Son 3 yılda tarımsal destekleri %65 artışla 24 milyar liraya çıkardık. Müdahale alımlarında ise üretici dostu politikalar yürütüyoruz ve bunu da müdahale kurumlarımızı zarar ettirmeden yapıyoruz. Peki suyun kader noktasında biz bundan sonra Gaziantep'te neler yapacağız? Şimdi bu projeleri tek tek sizlerle paylaşmak istiyorum. Gaziantep'e tam 915 milyon liralık 9 proje müjdesiyle geldik. 1. Kayacık sulaması birinci kısmı ile Oğuzeli'nde 16.000 dekar tarım arazisinin sulama şebekesi inşaatını tamamlayacağız. 2. Kılavuzlu sulaması dördüncü kısım sulaması ile 6100 dekar tarım arazisinin sulama şebekesi inşaatını bitiriyoruz. 3. Islahiye Güneş Barajı sulaması ile 5040 dekar arazinin modern sistem ile sulanmasını sağlayacağız. Ve son olarak da dokuzuncusu İslahiye Arpalı Mahallesi İğdiş Deresi ile Arpalı Mahallesi'nin taşkınlardan korumak üzere yapılacak proje içinde inşallah önümüzdeki günlerde ihaleye çıkıyor olacağız. İnşallah Gaziantep'imiz bu yatırımlarla su gibi aziz olsun. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.